Kelimenin aslı cami midir, camii midir? Yani neden Hacı Hüseyin Camii diyoruz yoksa camisi mi demeliyiz? Şunu Bilal'e anlatır gibi bir anlatsanız hocam demiş bir arkadaş. Bu konuda şeyde Elif'in Öküzü'nde olsun, kelimebaz yazılarında olsun birkaç defa derdi anlatmaya çalışmıştım. Bir daha düşünelim. Şöyle bir problem var. Bu problem şeyde, Arapçadan Türkçe'ye gelen kelimelerde. Arapçada ayn diye bir ses var. Bu alelade bir ünsüz, yani bir konsonant. Böyle Türkçe'de karşılığı olmayan bir ses. Türkçe'de telaffuzu bile imkansız olan bir ses. Böyle e diye bir ses. Böyle gırtlağın derininden çıkan cırt diye bir ses. Türkiye'de sadece en güneydoğuda, yani Mardin, Urfa civarında bu ses düzenli olarak telaffuz edilir. Onun dışındaki Türkçeden, özellikle İstanbul Türkçesinden tamamen kalkmıştır ve sadece bir stop olarak telaffuz edilir. Saat derken aslında o arada bir tane ünsüz var. Saattir onun şeyi aslı. Fakat modern İstanbul Türkçesinde saat diyoruz. Yani araya bir stop koyuyoruz. İki tane a arada böyle tık tık kapatıyoruz bir. Tekrar a diyoruz. Öyle bir ses. Türkçeden kaybolmuş. Fakat geleneksel kültürlü Türkçe'de, yani üst sınıf Türkçesinde bu ünsüzün etkileri, bu ünsüzün gölgesi telaffuzda ve yazımda korunmuştur. Bayi, bayinin arkasında bir tane ayn var. Bayi o yüzden. Çünkü arada şey gibi düşün bunu. Sanki bir yumuşak G varmış arada gibi düşün. Bayi gibi düşün o kelimeyi. Ne olur? Bayi, bayi, cami, camii, içtima, içtimaı, irtica, irticaı, menba, menbaı, merci, merci'i, meta, mevki, mevkii, mısra, mısraı, rücu etmekten rücuu, şuyu, şuyu nedir biliyorsunuz? İzale-i şuyu vardır hukukta. Bir de şuyu demek dağılma demek, yayılma demek. Şuyu'u, vukuundan beter. Tevazu, tevazu'u. Zayi olmaktaki, yani kaybetmekteki zayi. Ziya kelimesi ise çok ilginç. Türkçe'de iki tane ziya var. Bir, kayıp anlamında ziya var. Yani pasomun ziyaından yenisini çıkarmam gerektiği için gibi ziyaı. Bir de ışın anlamına gelen ziya var. O ise ziyası olur.
Yani bazı Arapça kelimelerin arkasında böyle bir görünmez bir harf var. O görünmez harf Türkçe'de, kültürlü Türkçe'de, geleneksel yüksek kültür Türkçesinde bir ünsüz olarak davranır ve sanki orada bir ünsüz varmış gibi telaffuz edilir. Buna karşılık o ünsüzü içermeyen kelimeler, mesela beka var şimdi son zamanlarda. Devletin bekası, belası, binası, cezası, cilası, duası gibi bunlar normal ünlüyle biten kelimeler. O yüzden Türkçe genel teamüle göre, genel kurala göre araya bir S harfi alırlar ek aldıkları zaman. İki tane kelimede sık yanlış yapıldığını görüyorum. Bir, inşa, inşaı olmaz, inşası olur. Çünkü orada ayın yok. Menşe, menşei olmaz. Bunu TRT bile bu hatayı yapıyordu. Şimdi hala öyle midir bilmiyorum. Menşesi olur. Böyle. Ziya da demin dediğim gibi bir kayıp anlamında ziya, ziyaı, ışık anlamında ziya, ziyası. Bunlar dilin küçük, küçük değil, önemli sırlarıdır. Dil milyonlarca ve milyonlarca böyle sırlarla doludur. Bu sırları bilen ve kullananlar toplumda uzunca bir süre o kültürlü adam muamelesi görürler. Sonra değişir bu kurallar. Zaman içinde erir gider. Bir süre bu kuralları düzgün bir şekilde kullananlara o kültürlü adam derken bir süre sonra amca ihtiyardır kusura bakmayın demeye başlarlar. Sonra aradan bir iki üç kuşak geçtikten sonra tamamıyla kaçıklık kabul edilmeye başlar. Aynı kural. Norm, dilin normları tahmin edemeyeceğiniz kadar hızlı evrilir. Ben yani beni öldürseniz camisi diyemem. Diyemem çünkü öyle öğrenmişim. Camii diye söylerim kelimeyi. Ama yani benim çocuklarımın kuşağı bunun önemli bir fark olmadığını düşünüyorlar.
Her şeye rağmen o farkı bilen ve kullananlara bir saygı, yani yaşlıdır ama güzel konuşuyor, aferin tavrı var. Bir kuşak sonra eminim kaçık mertebesine indirgenecektir bu farkları kullananlar. İki kuşak sonra da büsbütün unutulacak ve yeni norm olacaktır ve insanlar inanmayacaklar ki bir zamanlar biliyor musun bizim dedelerimiz camii derlerdi. Ne kadar tuhaf değil mi?